Merhabalar, bugün sizlere tarım kimyası ile ilgili bir geçmişe yönelik kısa bir giriş yapmak istiyorum. Tarım kimyası dediğimiz zaman aslında 17. yüzyılın, 18. yüzyılın oldukça önemli bilim dallarından birisi. Günümüzde de tabii o dönemki sınıflandırmaların biraz daha değiştiğini görmekteyiz. Kullanacağım kaynak 1944 yılında Charles Brown tarafından yazılmış, Amerikan Tarım Bürosu tarafından yayınlanmış. Kitabın ismi Tarım Kimyası'nın Temel Kaynağı kitap. Oldukça güzel derinlemesine ele alınmış bir kitap olduğunu söyleyebilirim. Konumuza dönecek olursak, agriculture dediğimiz zaman agriculture Roma kökenlidir ve kelimenin tam anlamıyla tarla tarımı anlamına gelmektedir. Ancak bu kısıtlı tanım antik yazarlar tarafından hayvancılık, süt ürünleri yetiştiriciliği, ormancılık, meyve yetiştiriciliği, arıcılık ve benzeri gibi toprağı işleyen bir kişi tarafından uygulanan herhangi bir çiftlik işini içerecek şekilde genişletilmiştir daha sonraları. Tarım üzerine eski Yunan ve Latin tezleri hava durumu, topraklar, gübreler, ürün yetiştirme gibi birçok çeşitli konuları ele almış. Kompostlama, fırınlama, süt ürünleri yetiştiriciliği, fermente etme, yağ yapma ve gıda saklama gibi belirli tarımsal kimyasal sanatlar bu işlemlerin altında yatan süreçlerin doğası hakkında spekülasyon yapmaya başlamadan önce geliştirilmiştir. Kaba mitolojik kavramlar ilk olarak aslında erken Mısırlılar, Keldaniler, Hintliler ve Çinli yazarlar tarafından tarım olgusunu açıklamak için kullanılmış ve birleştirici nitelikteki felsefi fikirlere bakıldığı zaman ise bu ancak M.Ö. 6. yüzyılda Yunanlılar zamanında ortaya atılmıştır. Miletli Thales'ın doğanın çok yönlü işlemlerini tek bir ortak ilkenin işlemlerine indirgemeye çalışan ilk Yunanlı olduğu söylenmekte ve bu ilkenin su olduğuna inanılmaktaydı. Aslında her şey sudan ibaretti. Öğretisinin özü ve toplamı da buydu. Thales'ın daha genç çağdaşı olan Miletli Anaximenos evrenin türediği orijinal element olarak havayı öne sürerken Efesli Herakleitus ateşi tüm maddi varoluşun ilk özü olarak göstermekteydi. Agrigentum'u Empedokles bu bir ilkeyi maddenin temel bileşeni olarak görmek yerine tüm varoluşun türediği kökler olarak toprak, su, hava ve ateş olmak üzere dört element olarak tanımlamaktaydı.
Empedokles tarafından önerilen ve Plato ve Aristoteles tarafından benimsenen dört element teorisi tarımsal kimyada yönetici doktrin haline gelmişti. Tarım kimyası Göttingen Üniversitesi'nden Profesör Bernhard Tollens tarafından uygulamalı bir bilim olarak tanımlanmıştır. Tarım kimyası özellikle kimya, fizik, jeoloji, botanik ve bitki fizyolojisinde olmak üzere diğer bilimlerdeki tarımla olan her türlü ilişkiyi ancak bu bilimlerden herhangi bir bilimin bakış açısından mümkün olabileceğinden daha kesin bir şekilde ele almaktadır. Tarım kimyası sırayla fizik, mineraloji, jeoloji ve diğer bilim alanlarından yararlanan bir bilim dalıdır. Tarım sorunlarına esas olarak ancak yalnızca kimyasal bir bakış açısıyla yaklaşmamakta. 1870'lerin sonlarında Almanya'da bazı tarım kurumlarındaki tarım kimyası kürsülerini kaldırma ve ilgi alanlarındaki saf kimya, fizik, bitki fizyolojisi ve tarım bilimi, süt ürünleri, hayvan beslenmesi ve ürün kullanımı gibi uygulamalı tarımın çeşitli pratik dalları arasında dağıtma tepkisi başlamıştır.